Tamamdır, ben çizdim tatlı donatımı. Yapar mısınız bana? Tamamdır. Harika. Kolaydan daha kolay. Ben rengarenk donatlar yapacağım, rengarenk hamurdan. Gerçekten parlak ve güzel olacak. Öncelikle pembe rengi böyle, sonra sarı hamuru, mavi hamuru ve son olarak yeşili. Kapatıyoruz ve hazır olana kadar bekliyoruz. Ay aferin sana, sanırım hazır. Evet büyük anne, haklısın. Onları tabağa koyacağım, böyle gülümseyecek. Şimdi ise pasta süsüyle böyle serpmemiz gerekiyor. Ama öncelikle kavanozu açmalıyım. Ya ne oluyor böyle? Hadi ama. Hadi ay. Rengarenk pasta süsün her yerde şimdi. Ay, özür dilerim, bilerek yapmadım. Ah hayır, her şey düştü mü? Olamaz, ne yapacağım? Vay be, işte bu şansa bak. Tam donatların üzerine düşmüş, harika. Ay benim donatlarım da hazır olmuş. Şimdi ise onları tabağa koyuyorum ve üzerine en lezzetli şeyi dökeceğim. Pudra şekeri serpiyoruz. Çocukluğumda annem hep böyle yapardı. Ne kadar da güzel oldu. Bence harika çıktı. Nasıl olmuş kızlar? Bence çok sıkıcı. İşte benim siyah donatlarım tam gereken. Hayır, yanmadılar. Bu hamur böyle. Donatlar çok lezzetli. Şimdi üzerlerine kırmızı krema dökmem gerekiyor. Evet. Böyle inanılmaz derecede güzel donatlara hayır demezdim. Renkleri mükemmel resmen. Ama hepsi bu kadar değil. Üzerine vanilyalı krema süreceğim. Sanki küçük beyin gibi olacaklar. Sonra ise reçeli alıyoruz. Getir. Teşekkürler. Şimdi ise çilekli jölemizi içine döküyoruz. Bence bu kadar yeterli olacak. Geriye kalan tek şey sadece şırıngaya toplamak şurupu. Harika bir fikrim var. Şaka yapacağım. Ne oldu canım? Aman tanrım. Ah, kötü oldum. Rahat ol büyük anne, sadece çilekli şuruptu. Onları böyle donatın üzerine dökeceğim daha lezzetli olmaları için. Ve birkaç tane şırıngayı donatın içine takacağım ve küçük kek kendisi yiyebilecek. Her şey hazır, yiyebilirsin. Vay canına, ay! Aman tanrım, bu ne böyle? Beyin mi, kan mı? Çok korkutucu ama deneyeceğim.
Let's go!
Vay canına, yani bunlar donat ve çilekli şurup mu? Ne kadar güzel. Ve burada şırıngın içinde şurup olmalı. Tadına bakalım. Evet, aynen öyle. Harika. Çok sevdim.
Oh.
Şimdi ise bu donatların sırası geldi. Çok tatlılar. Yani sıradan bir şey büyük anne. Oh, küstüm. Vay canına, işte bu. Gökkuşağı renginde donatlar. Tadına bakmak istiyorum. Bu çok güzel. Hangisini seçsem acaba? Ama böyle sayacağım. Wednesday kazandı. Evet, ben kazandım. Kıskanın. Ay, toruna gözlüklerimi ver. Bakmalıyım de çizmiş çocuk. Ben böyle kokteyl çizdim. Yapar mısınız? Tabii ki. Süper kardeşim. Yapılacaktır. Tamamdır. Öncelikle bunları alacağım. Havalı kalıp ve içine birkaç tane toksik waste şekeri koyacağım. Evet, inanılmaz derece parlaklar ve bu arada çok ekşiler. Sonra ise onları buraya gönderiyorum. Biraz ısınmaları gerekiyor, erimeleri gerekiyor. Fırında böyle eriyecekler ve giyilebilecek bardaklar olacak. Harika düşündüm değil mi? Sadece buradan çıkarmam gerekiyor ama çıkaramıyorum. Ya işe yaramıyor. Enid, hadi eldivenleri çıkar ve böyle götür. Teşekkürler büyük anne. Şimdi %100 başaracağım. Vay be, ne kadar güzel bardaklar oldu. Şimdi ise onları Skittles ile dolduracağım. Ama tüm Skittles'ları renklerine göre düzenleyeceğim. Evet, baksanıza tadına bakmak istiyorum. Tamamdır. Nerede kalmıştım? Evet, böyle renklere göre ayırdık ve bardağa koyduk. Sonra ise içine Sprite döküyoruz. Ah, ama hiçbir zaman açamıyorum bu şişeleri. Tabii ya, bir fikrim var. Bununla açacağım, saç tokam bana yardımcı olacak. Ah, hayır. Şimdi sırılsıklam oldum. Ama neyse, sorun değil. En önemlisi gazozu açtım ve içinde var. Döküyorum bardaklara. Hazır. Ve tabii ki kremayla ve nerd şekerleriyle süsleyeceğim. Baksanıza şuna, ne kadar iştah açıcı görünüyor. Sadece birkaç tane rengarenk gökkuşağı ve sunabiliriz. Oh, gurur duyuyorum yine. Şimdi ise sıra bende. Kate için sebze kokteyli hazırlayacağım. Domates, taze salatalık, biraz havuç ve benim gizli malzemem kereviz. Her şeyi blender'e koyuyorum ve böyle çırpıyorum. Ah, ne kadar güzel yeşil rengi oldu. Ve en önemlisi her şey doğal. Her şeyi bardağa döküyoruz ve kerevizle süslüyoruz. Koklasana Enid. Harika büyük anne. Ah, zavallı Kate. Benim kokteylim bu bardakta olacak.
Sadece Sprite çok sağlam bir şey değil. Benim kendime ait eşsiz bir içeceğim var. Onu tamamen kendim yaptım. Ve işte onu dökeceğim bardağıma. Şey, buraya gel. Yardımına ihtiyacım var. Enid'in dikkatini dağıtabilir misin? Hadi, umarım sana başarırsın. Ne kadar lezzetli krema. Bu da kim böyle gıdıklıyor beni? Kes şunu. <laughs> Gıdıklanıyorum. Kremayı alıyorum. Demek süsleme zamanı. Yarasa mı? Defol git buradan. Tamam, şimdi seni yakalayacağım. Tamamdır, tuzağa düştün. Doğrudan kokteylime girdin. Tamamdır, pipeti ekledik ve tadına bakabilirsin. Havalı olmuş Wednesday. Büyük anne uyan. Vay canına, her şey çok lezzetli görünüyor. Bununla başlamak istiyorum. Ay, çok tuhaf bir tat. Ah, ne oldu bana? Hayır, istemiyorum bunu içmek. Burada ne var böyle? Tuhaf görünüyor. Bazı yeşillikler var. Ay, böyle şey sevmiyorum. İlginç kokteyl. Bu ne, sebzelerden mi? Ama bu kokteyller çok iştah açıcı görünüyor. Aa, rengarenk gökkuşağı çok lezzetli ve krema da öyle. Ve kokteylin kendisi de mükemmel resmen. %100 bu kazanıyor. Evet öyle. Gördünüz mü? <laughs> Teşekkürler. Kusura bakmayın ama Kate zaten bitirdi resmini. Aynen öyle, hazır. Ben makarna istiyorum. Tamamdır. Aa, makarna mı? Tamam. Ne pişireceğimi şimdiden biliyorum. Solucanları bir tabağa koyuyoruz. Ne? Anneciğim, bu ne böyle? Enid, aç şunu. Ama tanrım, korkunçtu. Yemeğimi mahvettiniz. Ah, neyse tamam, kendi yemeğimi yapacağım. Böyle açıyorum ocağı. Şimdi ise suyun içine makarnaları koyuyoruz. Enes, sen de başla. Aa, tabii. Ama sadece bu spagettiler çok sıkıcı. Ben daha iyi bir fikir biliyorum. Ben hapşı. Aa, rengarenk hamur yapacağım. Enes, düzgün yemek yapmayı biliyor musun? Tamamen un içindeyiz. Şey, temizle beni. Ah, özür dilerim. Bilerek yapmadım Wednesday. Sadece burnuma un kaçtı. Neyse, unu döküyoruz. Sonra ise böyle bir şey oluşturuyoruz. Orada birkaç tane yumurta kırıyoruz. Harika. Şimdi her şeyi karıştırıyoruz. İşte bu kadar. Hamurumuz hazır. Şimdi ise küçük böyle parçalar alıyoruz ve böyle toplar oluşturuyoruz. Ve en ilginç an, farklı rengarenk gıda boyası alıyoruz ve her hamur parçasına damlatıyoruz. Güzel gökkuşağı eriştelerim olacak. Bu gerçekten çok güzel. Ve şimdi her şeyi açıyoruz ve makarnayı kesiyoruz. <laughs> Ne kadar parlak makarnam oldu, süper. Makarnayı pişirmek için böyle koyuyoruz. Ve benim spagettim çoktan hazır abi, bir şey görmüyorum. Gözlükleri bulanmış ketçap.
Büyük anne, önce onu açmalısın. İşte şimdi dökebilirsin. Teşekkürler bebeğim. Ah, hayır olamaz. Büyük anne, tamam peçeteyi tut. Teşekkürler yine. Ah, her şeyi sildim. Şimdi ketçabı spagettinin üzerine sıkıyoruz ve hazır. Çok havalı oldu. Size havalı şeyin ne olduğunu anlatacağım şimdi. Spagetti tabakta. Şimdi ise mürekkep balığının mürekkebine ihtiyacım var. Teşekkürler. Şimdi mürekkebi spagettinin üzerine sıkıyoruz ve simsiyah olacaklar. İşte bunu anlıyorum. Sonra tabii ki ketçabı ekliyoruz. Ve süslüyoruz mükemmel gözlerle. Onlar gerçek mi? Ah, keşke olsaydı ama jelibonlar. Birkaç tanesini koyuyoruz ve sunabiliriz. Bence Kate makarnamı takdir edecek. Torunum, sende ne var? Aa, tamamen hazır olmuş. Tamam, şimdi tabağa koydum ve hazır. Ay harikasın Kate, tadına bak. Vay canına. Ay. Bu ne böyle Wednesday? Hep şaşırtıyorsun beni. Siyah makarna ve gözler mi? Tamam, tadına bakalım. Ay iğrenç. Hiç sevmedim. Özür dilerim Wednesday ama berbat oldu. Ama şimdi ise bunu bakacağım. Çok iştah açıcı. Ay, evet büyük anne. Hep senin yemeğini tanırım. Çok lezzetli. Ay torunum benim. Vay canına, ne kadar güzel rengarenk makarna var. Çok lezzetli. Bunu tüm hepsini yemeye hazır ya. Bu kazanıyor. Tamamdır. Biraz daha. İşte çizdim. Ben böyle salata istiyorum. Süper. Ah, yani bu çok basit. Büyük anne haklı. Bu çok kolay. Öncelikle salatayı böyle marulu alıyorum ve böyle tabağa parçalıyorum. Sonra ise pişmiş tavuk göğüslü alıyoruz ve böyle kesiyoruz kareler halinde. Her şeyi tabağa koyuyoruz marulun yanına. Sonra ise ekmek kırıntıları ekliyoruz. Onları kendim yaptım tabii. Çok lezzetli. Ay neredeyse unutuyordum. Tabii ki peynire ihtiyacımız var. Onu böyle rendeliyoruz. Bu kadar yeter. Hazır. Salatam hazır. Aa, benim bir sürü sebzem var ama onlarla ilginç bir şey yapmam gerekiyor. Öncelikle tüm sebzeleri küçük parçalara ayırmamız gerekiyor. İşte böyle. Ayrıca peyniri de kesebilirsiniz. O çok lezzetli. Şimdi ise salatamın sadece lezzeti değil, aynı zamanda güzel olması için sebze ve peynirleri çiçek şeklinde keseceğim.
Baksanıza ne kadar güzel görünüyor. Çok mutluyum. Çiçekleri böyle şişlere takıyoruz. Her şeyi vazoya koyuyoruz ve servis edebiliriz. Ne kadar güzel oldu. Cidden mi Enid? Baksana güzel ne demektir. Aman tanrım Wednesday, ne yapıyorsun? Bu çok büyük bir çiçek. Aynen öyle, tam gereken. Biberin bir kısmını acımasızca kesiyoruz. Şimdi marulu alıyoruz. Kesiyoruz küçük küçük ve her şeyi biberin içine koyuyoruz. Sonra salatalığı alıyoruz. Sebze soyucu kullanarak ince bir dilime keseceğiz. Şimdi ise biberin üzerine koyuyoruz. Mükemmel bu dil olacak. Şimdi ise zeytine ihtiyacım var. Onları böyle kürdan üzerine yerleştiriyoruz. Ve biberin içine yerleştiriyoruz. Gözler hazır. Baksanıza ne kadar korkunç güzel bir salata oldu. Kate, deneyebilirsin. Şimdi tadına bakacağım. Vay be, bu çiçek vazosu mu yoksa salata mı denemeliyiz? Ay, sebzeler hiç sevmedim.
Oh.
Ama bu salata ilginç görünüyor ve iştah açıcı. Burada tavuk da var, peynir de var. Hadi bakalım. İştah açıcı, lezzetli şey. Milyon like buna vereceğim. Harika. Ah, biliyordum seveceğini. Harika. Burada ne var? Vay canına, sebze canavarı mı? Acaba bu gözler neyden? Aa, bu ne böyle, zeytinin nefret ederim. En lezzetli salatayı büyük annem yaptı. Oley, sonunda kazandım. Çok. Enid, kes şunu. Tamamdır, benim çizmem hazır. Baksanıza, bu bir kokteyl. Güzel, lezzetli bir kokteyl yapın. Ve büyük anne nerede? Buradayım canım. Sadece balkabağı almaya gidiyordum. Torunum için en sağlıklı kokteyli yapacağım. Büyüyen çocuğa vitaminlerden gerekiyor birazcık. Ve tabii ki bal kabağının içinde servis edeceğim. Tüm bal kabağını içine temizledim. Şimdi ise brokoliyi ve ıspanağı alalım. Onları içine koyalım ve sonra ise blender'ı alacağım. Onu nasıl böyle toplamalıyım? Ha, yaptım. Ve şimdi ise her şeyi iyice karıştırıyoruz. Aa, baksanıza buna. Ne kadar güzel bir renk. Anneciğim, nasıl kapatacağım? Hazır. Büyük anne, gözlüklerin düştü. Teşekkürler Enid. Tamamdır. Bakalım ne var burada. Sadece pipeti ekleyeceğim ve servis edebilirim Britney'e. Mükemmel resmen, değil mi? Ay, ne koku ama. Harika büyük anne. Ama sebze kokteyli pek iyi değil. Ben en lezzetli kokteyli yapacağım. %100 lezzetli olacak. Blender'ın içine kremayı döküyorum ve diğerini ise jelibon ve bir sürü. Sonra ise jelibon ayıcıkların yanına biraz Fanta dökeceğim.
Ve şimdi ise blender'ı açıyorum ve iyice karıştırıyorum. İşte bu, baksanıza ne kadar güzel. Burada lezzetli krema var. Burada ise kokteylin kendisi. Ne kadar rengarenk. Öncelikle onu döküyorum bardağa. Sonra ise onu süsleyeceğim kremayla. Hadi ama dökül işte. Tamam neyse, elimle yapmak zorundayım. Böyle üzerine koyuyoruz. Ve şimdi çilekli şurupla süslüyoruz. Ve bir sürü nerd şeker ekliyoruz. Oraya bir tane pipet ekliyoruz ve kokteylim hazır. Dur bir dakika, şimdi benim pişirme sıram geldi. Tüm bu rengarenk çöpleri temizlemeliyiz. Onun yerine kendi malzemelerimi kullanacağım. Ben kendi özel kokteylimi yapacağım. Ve sadece iksirlerime ihtiyacım var. Yine de kimya her şeyi çözer. Mükemmel kokteyli yapmak için sadece birkaç maddeye ihtiyacım var. Britney bunu kesinlikle denemedi hiç. Ve servis ettiğim zaman bu kadar lezzetli ve güzel görünecek. Vay canına Wednesday, ne yaptın? Gerçekten bir bilim adamı gibisin. Dikkatimi dağıtmayın, biraz işim kaldı. Sadece bardağı doldurdum kokteyle ve şimdi ise karıştırmak kaldı. Gizli maddeyi karıştırıyorum ve birkaç tane damla ekleyeceğim. Anneciğim Wednesday, ne yaptın? Neyse, bunu eklememeliydim. Neyse, sorun değil. Herkes hayatta. Şimdi bu gizli malzemeleri ekliyoruz ve servis edebiliriz. Vay canına, tüm kokteyller çok havalı. Bununla başlamak istiyorum. Burada bir duman var. Ay, ne kadar ekşi kabus resmen. Sanki 100 tane limon var bardakta. Abartmışsın Wednesday. Tamam, burada ne var? Ah hayır. Ne, orada brokoli mi var? İğrenç. Ah hayır Britney, sen ne yaptın? Artık tamamen sırılsıklamım. Üzgünüm büyük anne, kokteylin çok tatsız. Ve şimdi ise bu kokteyl çok iştah açıcı görünüyor. Kocaman ve pembe. Vay canına, çok lezzetli. Çok sevdim. Bu kokteyl kesinlikle en iyisi. Evet, bu benim kokteylim. Ben kazandım. Teşekkürler kardeşim. Benim resmim neredeyse hazır. Bu kez ben sushi istiyorum. Yapar mısınız? O kadar lezzetli görünüyor ki. Bu ne? Bu Japonya'dan mı geldi? Sorun değil. Tamamdır, ben ilk yapacağım. Önce bir tane nori alalım ve şimdi pirinci alalım. Sonra ise pirinci noriye dağıtıyoruz. Sonra ise tabii ki rengarenk gıda boyası ekleyeceğim ki rengarenk sushilerim olsun. Tam benim gibi mükemmel. Şimdi ise bir sürü dolguya ihtiyacım var. Ah, burada ne var böyle?
Ne kadar yapış yapış bir şey. Yani çiğ balık mı? İğrenç. Ben avokado ve mango kullanacağım sushi için. İşte bu gerçekten lezzetli olacak. Ve şimdi size sebze ve meyveleri kesmek için önemli bir şey göstereceğim. İşte böyle her şey kesildi. Eni dayan. Oh, tamamdır. Kes bu bıçağı. Ah sen çocuk. İyi ki elinden alabildim. Şimdi ise her şeyi böyle yuvarlıyorum, sarıyorum ve kesiyorum. Aa, mükemmel, güzel ve çok lezzetli bir sushi olacak. Her şey hazır. Şimdi ise süsleyebiliriz. Alıyoruz sarı kremayı ve beyaz kremayı ve yavaşça böyle sıkıyoruz. İşte böyle. Ve her şeyi çilekli şurupla servis ediyorum. Büyük anne baksana. Ah ne kadar parlak, midem bulandı. Bana izleyin. Böyle alıyoruz pirinci ve onlardan böyle yuvarlak toplar yapıyoruz. Sonra ne yapılmalı? Vay canına. Az önce aklıma harika bir şey geldi. Geleceği gördüm. İstediğim gibi yapacağım her şeyi. Nori parçalarıyla süsleyeceğim pirincimi ve böyle ince ince koyacağım. Şimdi ise havyarı koymamız gerekiyor. Bunun için cımbız kullanacağım. Kesinlikle mükemmel görünmeli bu gözler. Ve sonra ise peynire ihtiyacım olacak. Mükemmel bir şey çizeceğim. Bu örümcek ağı. Üzerinden birkaç tane lezzetli acı biber ve servis edebiliriz. Ah, bu ne yarasa mı? Tabutumun içinden çıktı. Söylemiştim sana iyice kapatmalıydın tabutu. Neyse sushi koyuyoruz ve tabii ki en önemlisi wasabi ekliyoruz. Her şey hazır. Büyük anne uyuma. Aa, vay canına, her şeyi pişirmişsiniz. Tamamdır, büyük anne de şimdi gösterecek size sushi neymiş. Hiçbir şey de zor değil burada. Nori, pirinç, balık, biraz salatalık ve biraz da peynir. Tamamdır, fazla olmayacak. Şimdi iyice sarıyoruz. Biliyor musunuz ne var? Sanırım yine de biraz abartmışım. Belki de iyi olmuştur. Ay, hayır, hiçbir şey işe yaramadı. <laughs> Büyük anne çok komiksin. Bir şeyler düşünmeliyim. Aa, biliyorum. En iyisini büyük anne pasta yapar demek. Ben neden bunlardan pasta yapmıyorum? Böyle noriye koyduk. Üzerine pirinç, üzerine de peyniri koyuyoruz. Harika. Geriye kalan tek şey salatalık logosunu ve bir sürü kırmızı balık koymak.
Mükemmel. Biraz da ıspanak ekliyoruz ve servis edebiliriz. Nasıl olmuş, sevdiniz mi? Harika olmuş büyük anne. Anne Britney de sevecek. Vay canına, kaç tane sushi var. Ama böylesini ilk kez görüyorum. Bu pasta sushimiz çok eğlenceli. Tadına bakmak istiyorum. Ham ham ham. Ah hayır, bu ne? Her şey dağıldı. Of ya, ellerimde kirli şimdi. Büyük anne, böyle bir şey istememiştim. Şimdi ise bunları deneyelim. Parlaklar. Ne kadar lezzetli kreması var. Pembe sosa batırayım ve tadına bakayım. Ay ne kadar iştah açıcı. Leziz. Evet, aferin sana. Peki burada ne var? Aa, ne kadar eğlenceli süslenmişler, sevdim. Şimdi tadına bakalım. Ama bu yani kuru pirinç. Hiç sevmedim. Ve ellerim yine kirli. Tamamdır, bu turda yine Enid kazanıyor. Oley, yine kazandım. Ben en iyisiyim. Bu sefer ben böyle yemek istiyorum, bu kurabiye. Başarır mısınız? Tamamdır. Ah, bu çok kolay. Aa, evet, yapabilirim. Tamamdır, başlıyorum. Öncelikle kurabiye yapmak için hamurunu yapmalıyım. Biraz un ekliyoruz. Enid, dur artık. İşkence yapma bana. Tamamdır, yumurtayı kır. İşte böyle. Sonra ise karıştırmalısın. Ama önce biraz süt ekleyeceğim. Döküyorum. Sonra ise biraz şeker ekleyelim. Ah, ne kadar tatlı. Tamamdır, artık karıştırabilirim. Bunu ben iyi yapabilirim. Ah, ne oluyor? Hamur çok böyle sert oluyor. Karıştıramıyorum. Enid, dur artık. Biraz un eklemelisin sadece ve iyice karıştırmalısın. Ne? Ellerimle yapabilirim. Vay canına, ne kadar iyi başardım. Şimdi ise bunu alıyoruz ve oklavayla açıyoruz hamurumuzu. Tamamdır. Şimdi ise kesebiliriz kurabiyelerden ve kelebek şeklinde olmasını istiyorum. Ne kadar havalı. Şimdi her şeyi fırına gönderiyoruz. Dikkatli ol Enid, düşürme. Büyük anne, her şey kontrolüm altında. Acaba hangi derecede kurmalıyım? Bence maksimum açacağım. Tamamdır. Şimdi sadece pişmesini bekleyeceğim. Büyük anne, sen ne yapıyorsun? Enid, dikkatimi dağıtma. En lezzetli kurabiyenin tarifini arıyorum. Tamamdır. İşte bu bana işe yarayacak. Öncelikle kakaoya ihtiyacım var. Ah, Wednesday, paylaşır mısın? Tabii ki büyük anne, bir saniye.
Ah, tut şunu. Teşekkürler bebeğim. Hey, ama burada kakao kalmamış ki. Bitti mi? Ah, ne kadar da kötüsün Wednesday. Pekala. Ben çikolatayı alacağım. Hiç de kakaodan kötü değil. Kurabiyeye ekleyeceğim. Böyle küçük küçük. Bana mı öyle geldi yoksa çikolatanın yarısı kayboldu? Neyse. Şimdi iyice karıştırıyorum ve böyle kurabiyeler yapıyorum. Mükemmel. Enid, dokunma çocuğum. Fırına gönderiyoruz. Fırını açıyoruz. İçine koyuyoruz. En önemlisi doğru dereceyi açmak. Ayarladık. Her şey hazır. Şimdi biraz uyuyabilirim. Ay, bu ne böyle, bir şey mi yanıyor? Ay, çıkarmak zamanı. Aman tanrım, yanmamışlar umarım. Tamamdır, bir bakalım. Bunlar benim kurabiyelerim. Bunlarsa senin sanırım Enid. Ah hayır, bu ne, yanmış mı? Olamaz. Ben şimdi ne yapacağım? Bunu Britney'e veremem. Aa, büyük anne sen bir dahisin resmen. Sonuçta kurabiyeleri çikolataya daldırabilirim. İşte sorun çözüldü. Şimdi kurabiyeleri sepete koyuyoruz ve biraz sıcak süt de koyuyoruz. Ben de şimdi aynısını yapacağım. Lezzetli kurabiye yapacağım. Sadece bir sürü çikolata eritmem gerekiyor. Şimdi ise kurabiyeleri bir şişin üzerine koyacağım ve çikolataya daldıracağım. İşte bu kadar. Gerçekten lezzetli görünüyor. Rengarenk pasta süsü gerekiyor. Ve onları böyle marshmallow ile servis edeceğim. Benim kurabiyelerim hazır. Tamamdır. Şimdi ise ben kurabiye yapacağım. Öncelikle biraz ateş verelim. Süper. En sevdiğim an. Şimdi ise her şeyi kırıntı haline getireceğiz. Burası çikolatalı bisküviden yapılmış tatlı bir toprak olacak. Şimdi biraz çırpılmış krema eklememiz gerekiyor. Bir kat kırıntı, bir kat krema. Şimdi ise bir sürü jelibonlar. Ve bu arada yine krema. Sonra ise böyle bardağın kenarlarını çikolatalı şurupla süsleyeceğim. Baksanıza ne kadar iştah açıcı akıyor. Sonra ise Oreo kurabiyesinden böyle küçük tatlı mezar taşı yapacağım. Böyle çıkarıyoruz bir parçasını. Sonra ise üzerine rip yazıyoruz.
Böyle takıyoruz toprağımızın içine ve birkaç tane kemik ekliyoruz. Ve tam gereken küçük gözler fazla olmayacak. Bir tane kazık ve Britney tadına bakabilir. Vay canına, ne kadar iştah açıcı. Aa, bu da ne böyle? Vay canına, burada bir tane kazmak bile var. Bunu yiyebilir miyim? Bu yenilebilir bir mezarlığa benziyor. Vay canına, ne kadar lezzetli. Tamamdır, burada ne var? Aha, ne kadar tatlı kelebekler. Çok sevimli görünüyor. Ha? Aa, hayır, iğrenç. Yanmış kurabiyeler mi? Evet, bu ne, şaka mı? Ah, tamam, acilen süt içmeliyim. Ah, evet, leziz. Ah, peki burada ne var? Bu kurabiyeler tam çizdiğim gibi. Deneyelim. Vay canına, çikolatadan yapılmış, çok lezzetli. Tamamdır, bu turda kazanan Wednesday. Tamamdır, teşekkürler. Zaferim apaçıktı.